Tamam, şöyle tut.
Ay gözüm güneş geldi.
Tamam, sen bana tut. Tamam. Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlere bahçeme dikmiş olduğum zerdeçal vardı. Kurudu yaprakları. Onlara bir bakacağız, bakalım olmuş mu olmamış mı. Daha önceden ben onları bir kutu almıştım yaş olarak. Onların birazını biz kullandık. Daha sonra geri kalanlar filizlendi. Filizlenince ben de bir toprağa dikeyim, deneyeyim dedim. Bakalım olacak mı diye. Şimdi onu göstereceğiz. Getir kızım kamerayı. Şöyle.
Bitirdim.
Şurayı göster. Tamam. Evet, bunlar böyle uzun uzun uzadılar. Biraz daha geriden tut yavrum. Geriye geç. Geriye git. Şöyle uzadılar. Şunlar da arkadaşlar. Şunlar. Şunlar. Pardon, bu değilmiş. Şunlar. Bu başka bir çiçek. Şu büyümüştü, bu büyümüştü. Çok dallanmadılar ama şimdi bakacağız bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle bir çeksem bakayım. Gelecek mi? Acaba bu böyle mi alınıyor? <laughs> Gördün mü?
Ay o ne ya?
Bak. Zerdeçal. Bak büyümüş. Yaş. <laughs> Yeniden hatta filizlenmeye durmuş.
Ah.
Arkadaşlar ben bunları 2023'ün yazına doğru diktim. Filizlendiler, büyüdüler. Böyle de işte şu anda tohum vermişler. Taze zerdeçalımız oldu. Küçük olmuş ama yeter bize. Şöyle bir eşeleyeyim. Burayı tut bakayım. Başka çıkacak mı?
Tamam.
Tutuyor musun?
Ha, tutuyorum.
Tamam. Buradan başka çıkmadı. Direkt köke yapışık bir şekilde bu kadar çıktı. Bu tamam. Bir de şurada var mıydı? Şu var. Hemen şuna bakalım. Yanaştır şimdi kamerayı.
Açtırdım.
Ehe, burada da bir tane soğancık var.
Oy ne şirin.
Tamam. Şimdi burayı çek kızım. Çekiyor musun?
Çekiyorum.
Aha. Evet, bir sürü soğancık şeklinde oluşmuş. Ama bunlar yeniden köklenecek sanki ya. Ben bunun şeyini anlayamadım. Bir de şuna da bakalım. İşte. Çok güzel. <laughs> Biraz geç kaldık. Normalde şu yapraklar artık kurumaya başladığı zaman hasat dönemi başlamış oluyor. Dikim zamanı Mayıs aylarında başlıyor. Ağustos, Eylül'e kadar aslında dikilebiliyor. Daha sonra bu kendisi filizleniyor. Zaten nemli ortamları seviyor bu. Güzelce suladığınız sürece siz de bahçenizde bu şekilde yetiştirebilirsiniz. Ben olan kısımlarını şöyle alacağım.
Tamam mı? Ortalık kışa doğru geldiği için tekrardan nemlendi. Filizlenmiş bunlar. Ben bunları kesip tekrardan toprağa gömeceğim. İnşallah seneye devam buradan çıkar. Ben yerini biliyorum en azından. Dediğim gibi yaprakları kuruduğu zaman da hasat zamanı olmuş oluyor. Şimdi şunları şuradan hemen keselim. Bismillahirrahmanirrahim. Şu bölgelerinden de bakın koparttım. Bir tanesini yedik çocuklarla. Onlar çok beğenmedi ama. <laughs> Hemen şöyle toprağa yine göme atayım. O da yeniden çıkar. Şu filizlenecek yerlerini. Sapsarı. Çok güzel olmuş ya. Hemen şunları da çöplerini topraklara gömüyorum yine. Aynı yerlere atıyorum. Artık bunların Meraklımız da geldi.
Meraklı kartopu. Dur Ecmel, dur dur.
Dur kızım. Aman. Yani gözüne getirmeyin, tamam mı yavrum? Ya onlar senin yiyeceğin bir şey değil. Ha, şuna bak bize. Ya sen yiyeceksin mi onları? Sayın kedicik.
<laughs>
Evet, şimdi şunları da alalım.
Ecmel'in montla çıktı.
Bunlar kökçükler. Hemen şöyle dikeyim.
Kediler girebilir.
Oh.
Girebilir.
Seneye hazır büyür. Yani öyle umut ediyorum arkadaşlar. Tam bilmiyorum ama ilk defa denemiş oldum. Efendim kızım.
Ben bunu babaanne aldım. Kendime bu çaşı aldım.
Tamam ya, olur. Çünkü nereden biliyorum? Şurada mesela benim altın çilek arkadaşlar. Şöyle görebilirsiniz. Bu kendi kendine tohumlarını bıraktığı zaman yeniden çıkıp büyüyor. Veya kökünden tekrardan filizlenebiliyor. Bunu da böyle olabileceğini düşünüyorum. Tam emin olmasam da dediğim gibi bundan umutluyum. Şöyle tekrardan toprakla buluşturuyorum bunları. Şunları da kesiyorum. Eve gidince temizleriz. Şunu da alalım.
Kim götürüyor?
Tamam, gidiyoruz. Gideceğiz şimdi. Evet, tamam, hepsini aldık. Diktiğimiz küçük küçük minik minik şöyle minik minik şekilde dikmiştim arkadaşlar. Onlardan çıkanlar bu kadar oldu. Gayet güzel.
Sos.
Bunlar bize yeter yaş olarak. Şimdi salatalarımızda sizler de kullanabilirsiniz. Herkese afiyet olsun. Evet, şöyle şunun renk denemesini de bir yapayım arkadaşlar. Görüyorsunuz. Sapsarı çıkıyor. <laughs> Evet, süper. Yani çok güzel olmuş.
Boyama kalemi.
<laughs> Çok güzel renk çıkıyor.
Bence boyama kalemi.
Evet.
Verdim.
Beni göster bakayım kızım. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın.
Baba.
Allah'a emanet olun. Herkese afiyet olsun.
Baba.
Sizler de denemeyi unutmayın. Sizler de dikin, çok güzel oluyor toprakta. Yani saksıda, evde de yetiştirebilirsiniz.
Baba.
Görüşmek üzere.
Baba. Bu kedinin saçını taradım. Saçı taranık yahu. Ha. Yok, taranık değil.